Benim sana yaptığımı söylediğin o iğrenç şeyi yapmadığımı söyle. İki çocuğunu bırakıp kaçtın.
5 milyon dolar. Hanın tapusunu istiyorum. Bu kadar.
Halil senin karşına gelse benden şüphe duyar mıydın Tahsin?
Ben Halil Çakırca. Nuh'la Melek'in babasıyım.
Halil ve Melek arasındaki gerilim yükselmeye devam ederken, geçmişin acı dolu sırları birer birer açığa çıkmaya başlar. Melek, Halil'den beklediği itirafları alamadıkça daha da öfkelenir. Ancak Halil'in sakladığı başka bir gerçek, bu öfkeyi bambaşka bir yöne çevirecektir.
Sen denize geliyor lan buraya.
Amca sen inandın mı?
Madem sen de benden şüphe duyuyorsun. Bitti.
Sumru.
Sen bu değilsin artık Sumru. Sen ağlayıp sineye çeken kadın değilsin.
Siz beni merak etmeyin.
Hiçbir kadın bu konuda yalan söylemez Nuh.
Ben de senin gibi düşünürdüm ama annemiz bizi bu kadar kolay inkar etmeseydi eğer.
Cihan, Sumru'nun Tahsin'le ve çocuklarla birlikte hayalini kurduğu tabloyu öğrenince deliye döner. Kendi kurduğu hayallerle Sumru'nunkiler arasındaki uçurum, onu zor bir kararın eşiğine getirir. Sumru ile Cihan arasındaki bağ büyük bir sarsıntı geçirirken, bu çatlak Melek'in de hayatını doğrudan etkileyecektir. Nuh ise Halil'in dönüşünden en çok rahatsız olan kişidir. Halil'in sadece Melek'in değil, kendi geçmişiyle de bağlantılı karanlık yönleri olduğunu bilen Nuh, bu adamı durdurmak için kendi yöntemlerini devreye sokacaktır. Ancak bu yöntemler hem Melek'i hem Cihan'ı büyük bir krize sürükleyebilir. Halil'in gelişiyle tüm taşlar yerinden oynarken, Melek kendisini en büyük kararlarından birinin eşiğinde bulur. Ya geçmişin yaralarını kabullenip yoluna devam edecek ya da intikam ateşiyle yanarak her şeyi geride bırakacaktır.